Şimdi paralellik verilmiş. Üçgenin tabanına paralel bir doğru çizilmiş. Benzerlik uygulayabiliriz. Tabi burada birden fazla benzer üçgen var. İki tane benzer üçgen var. Birinci grup benzer üçgenler. Şuradaki sarı üçgenle, bu sarı üçgenle, sarı üçgenle şu üçgenin tamamı, bu iki üçgen, yeşil üçgen birbirine benzer. Bir benzerlik burada uygulayacağız. Bir de şurada benzerlik uygulayabiliriz. Buradaki pembe üçgenle şuradaki kırmızı üçgen yine birbiriyle benzer. Bunlar da kelebek üçgenler. Kelebek üçgenler. Bunları uygulayabiliriz. Şimdi öncelikle şu yan tarafta verilen bilgiden başlayalım. Yan tarafta bir bilgi verilmiş şurada. E F uzunluğuna biz K dersek E F'ye, A F uzunluğu üç K gelir. A F üç K şurası. Şimdi şunları çiziyorum. Sarı üçgen. Diğeri de şurası da yeşil üçgen. Şimdi sarı ve yeşil üçgenleri karşılaştırırsak ikisi benzer. Benzerliğin nedeni de şu kenarların paralel olması. Eğer iki üçgenin tabanları paralelse buradaki gibi biz bu üçgenlere kelebek üçgenler diyoruz. Benzer oluyorlar. Şimdi karşılaştıralım. Şurası K, burası üç K. Demek ki ikisinin arasında bire üç benzerliği var. bire üç oranı var. Yani yeşil üçgen sarı üçgenin üç katı. Bir başka deyişle biz sarı üçgenin tabanına P dersek yeşil üçgenin tabanı üç P olur. Veya şuradan da devam edebiliriz. Şuraya mesela Z dersem B F'de üç Z olur. Bunu da söyleyebiliriz. Ama ben şu ikisini kullanacağım için şunları işe katmıyorum. Böyle olduğunu söyledim. Şu boyadığım yerleri siliyorum. Karmaşaya neden olmasın. Şuraları. Şu tarafı da siliyorum. Şimdi temel benzerliği uygulayacağız. Şu üçgenle büyük üçgen arasında. Tabi aradığımız parçaya da bir isim verelim. A D'yi arıyoruz. Ona da X diyelim hemen. Şimdi D C uzunluğu küçük üçgenin üst tarafı, üstündeki kenar alt bölü büyük üçgenin üst kenarı altı artı x. Şuraya kadar. Buradan başladım buraya kadar. altı artı x eşittir. Tekrar küçük üçgene dönelim. Sol kenarı P, şöyle sol bu taraf olacak. Şurası P bölü büyük üçgenin sol kenarı. Zaten burada bitirmiştik. Burada kalmıştık. Devam ettiriyorum. Bu kenarını almıştım büyük üçgenin sağ kenarını. Şimdi sol kenarı. üç P.
Şimdi şuraları da alabilirdik ama bu kenarlar belli değil. O yüzden o kısımları pas geçiyoruz. Biz buradan devam edelim. Şuradaki P'ler sadeleşir. P'ye bölüyorum bir, P'ye bölüyorum üç. Başka sadeleşme olmayacak. Direkt içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Şimdi bir ile altı artı x'i çarpıyorum. bir çarpı altı, altı, bir çarpı x, x eşittir üç çarpı altı, on sekiz. Bu altıyı yolluyorum karşıya. X eşittir on iki. Bizden x isteniyordu. Yani A D uzunluğu. O da on iki çıktı. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?